Herkese selam, ben Murat. yirmi bir yaşımda gözümü karartarak kendi şirketimi kurdum ve şu anda yirmi beş yaşındayım. Bu süreçte iyisiyle kötüsüyle birçok anı ve tecrübe sahibi oldum. Eğer benim gibi kendi işini yapmak isteyen girişimci bireyler varsa benim yaptığım doğruları ve yanlışları gözlemleyerek muhtemel sorun yaşayacağınız birçok konuyu daha işin başındayken, yani bu videoyu izleyerek öğreneceğinizi düşünüyorum. Şu anda izlediğiniz videonun her saniyesi size bir bilgi kazandırabilecek potansiyeldedir. Her saniyesini dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Hayallerinize ulaşmak asla hayallerinizdeki gibi olmayacak. Yani hayallerinize ulaşmanın sadece kolay veya zor olduğunu düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Deyim yerindeyse canınız çıkacak. Çoğu gece uyumadan önce neden bu işe bulaştım, nereden geldi başıma diye birçok kez düşüneceksiniz. Eğer ticaret, e-ticaret veya kripto ile uğraşmak istiyorsanız çok para kaybedecek ve bu ürünü bire al, üçe sat diye hayal satan insanların yalanlarıyla dolu olan dünyasına giriş yaptınız demektir. Maalesef ki ticarette, özellikle e-ticarette eğer üretici değilseniz bir hevesle başlayan bu yolculuğunuzun sona ermesi an meselesi olacaktır. Bu işe girişmeden önce bütün araştırmalarınız ve analizlerinizin tamamen yapılmış olması gerekmektedir. Hangi sektörde var olmak istiyorsanız o sektörün bütün inceliklerini bilmelisiniz. Hatta suyunu sıkmalısınız. Çünkü bazen bire alıp üçe sattığınız bir ürün size zarar ettirecek ama bazen de bire alıp ikiye sattığınız bir ürün size hiç düşünmediğiniz kadar çok kar ettirecek. Aslında bu biraz göreceli bir konu çünkü bazen sizin bile kendinize inancınız kalmayabilir. Çevrenizdeki arkadaşlarınız, dostlarınız veya dost sandıklarınız sizi ilk başarınızda terk etmeye veya sizi sömürmeye hazır durumda olacaktır. Buradaki gerçek arkadaş kavramını algılayabilmek sizin elinizdedir. Çünkü bir şeyler başardığınız zaman yakın çevrenizdeki insanlar teker teker azalmaya başlayacaktır. Sebebini ben de bilmiyorum. Galiba doğanın kanunu gibi bir şey bu. Buradaki asıl mesele sizinle sizin mutluluğunuzu paylaşabilen insanları bir arada tutabilmektir. Sizin kendinize olan inancınız ve motivasyonunuz çevrenizdeki insanların bunu tazelemesiyle yeşermeye devam eder. Eğer çevrenizdeki insanları doğru seçemezseniz giriştiğiniz bu işte kendinize olan güveninizi yavaş yavaş yitireceğiniz için başarısız olmanız an meselesidir. Etrafınızda kendiniz gibi olan insanları bulundurun. Eğer zaten kendiniz gibi olan insanlarla bir aradaysanız ve bu ortamda kendinizi rahatsız hissediyorsanız değiştirmeniz gereken çok şey olduğunu umarım farkındasınızdır.
Mesela benim üç boyutlu yazıcılarım var. Bu yazıcılarla birçok alanda üretim yapabiliyorum. Örneğin araba parçaları, bulunmayan plastik aksamlar, karakter figürleri, giyilebilir aksesuarlar veya herhangi bir aletin herhangi bir plastik parçasının üretimi gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir kullanım alanına sahip ama bunların hepsinin üretimini yapmaya çalışırsam hiçbirini hatır sayılı bir profesyonel olamam, takdir edersiniz ki. Ancak sadece bir tanesinde yoğunlaşıp o alanda kendimi geliştirmeye başlarsam artık o alanda profesyonelleşmeye başlarım. O sektörün inceliklerini öğrenmiş olurum. Gene örnek vermek gerekirse karakter figürleri üretmeye başlarsam onları daha satılabilir bir hale getirebilmek için figürleri boyamayı da öğrenirim ve sürekli boyadıkça uzmanlaşmaya başlarım. Ve zamanla daha hızlı ve daha başarılı ürünler ortaya çıkartabilirim ki bu da ürünün daha hızlı satılmasına yol açar. Muhtemelen siz de evrene pozitif enerji gönderip olumsuzlukları hiç düşünmeyerek yaşamanın sizi daha başarılı bir hale getirebileceğine inanarak bu yaşınıza kadar geldiniz. Ancak bir girişimde başarılı olmak istiyorsanız özellikle başarısızlıklarınızı ayırt edebilmeli ve süzgeçten geçirebilmelisiniz. Çünkü hatalarınızın farkında olmazsanız aynı hataları tekrar tekrar yapmaya devam edersiniz. Bu durum sadece sizi ve işinize zarar verir. Başarı zaten doğrularınızla birlikte gelir ancak başarısızlıklarınızın önüne geçmezseniz doğrularınız birer birer solup gidecektir. Unutmayın, girdiğimiz çoğu sınavda bile üç yanlış bir doğruyu götürüyordu. Evet, girişimciliğin temelinde çok çalışmak yatıyor. Bulunduğunuz her sektöre göre her gün fiyat araştırmaları, optimizasyon düzenlemeleri, ürün takibi, fiyat takibi, tasarım, çizim, yazılım veya artık her ne yapıyorsanız bunu her gün belli bir düzende devam ettirmeniz gerekiyor. Bu durum bu işin doğasında olan kaçınılmaz bir gerçek. Ancak unutulmaması gereken çok önemli bir kırmızı çizgi var. Siz de bir insansınız ve sizin de bir kapasiteniz var. Kendinizi her gün her saat geliştiremezsiniz veya her saniye çalışamazsınız. Beyninizin içerisinde dolup taşan düşüncelerle sonsuza dek yaşayamazsınız. Yeri geldiğinde işten uzaklaşabilmeli ve istirahat edebilmelisiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta daha var. Bu dengeyi sağlarken ipin ucu asla çok ara vermeye, yani çok dinlenmeye veya aralıksız çok çalışmaya kaçmamalı. Sizi canlı hissettiren şeylere vakit ayırmayı öğrenin. Bu bir aktivite olabilir, hobi olabilir veya bir insan olabilir. Ha bir de bol bol su içmeyi ihmal etmeyin. Çünkü başınız çok ağrıyacak. Bu tarz içerikleri birer seri haline getirip böyle podcast veya vlog halinde paylaşmayı düşünüyorum. Yani bu içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmanız beni bu konuda oldukça motive edecektir. Ayrıca sorularınız da varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.